Merhabalar, Gönül Gürsoy ben, Engelsiz Yaşama Derneği Başkanı, Çocuk Gelişimi ve Eğitim Öğretmeniyim. Avrupa Birliği Sivil Düşün Video Kütüphanesi proje kapsamında 0-3 yaş az gören çocukların gelişim özellikleri ve öğrenme aşamaları ile ilgili bilgi ve deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Farklı gelişen çocuğa sahip olan anne babaların çocukla ilk karşılaşmaları ve durumu kabullenmeleri oldukça zordur. Yaşanan bu zor günlerde duygusal çöküntünün yanı sıra az gören tanısıyla ilk kez karşılaşan aileler kaygılanır, korku, endişe duyarlar ve akıllarına birçok soru gelir. Çocuğum görüyor mu? Görebilecek mi? Ne kadar görebilecek? Bağımsız sokağa çıkabilecek mi? Diğer çocukların yapabildiklerini yapabilecek mi? Gibi cevap bulamadığımız, zihnimizi yoran, bitmek bilmeyen çeşitli sorular. İşte sizleri az da olsa rahatlatacak bazı konulara değinmek istiyorum. Erken çocukluk dönemi her çocuk için önemli olduğu gibi az gören çocuklar için de çok önemlidir. Çünkü birçok beceri ve davranışı çocuklar bu dönemde kazanır. Erken çocukluk döneminde eğitim ortamlarının bilinçli olarak planlanması çocuğun hayatı boyunca edineceği kazanımların temelini oluşturur. 0-3 yaşlarında edinilen kazanımlar, düzenlenen öğrenme ortamları çocuğun kişilik, irade, duygu, sosyal ve bilişsel gelişiminde çok önemli rolü vardır. Ailelerin çocuklarında istendik davranışlar geliştirebilmesi için çocuğun gelişim özelliklerini bilerek doğru bilgi ve deneyime sahip olmaları gerekir. Görme, öğrenmede en etkili olan duyu organımızdır. Öğrenmenin büyük bir oranda görme duyusuyla gerçekleştiğini biliyoruz. Doğumdan itibaren en hızlı şekilde az gören çocukta görme duyusunu kullanmaya yönelik hedefimiz hareket ve bağımsızlık kavramları olmalıdır. Zira çocuk için eğitim doğduğu andan itibaren başlar. Yeni doğan ve dünyayı tanımaya başlayan bebeklerde ilk hareketler, ilk dokunuşlar, çıkardığı sesler, nesneler bilinmez ve anlamsızdır. Bu hareketlerin daha anlamlı hale gelebilmesi ve doğru ortamlarda kullanılması öğrenmeyle doğrudan bağlantılı olup uzun bir süreç ve yoğun bir emeği gerektirir. Buradan yola çıkarak siz sevgili ailelere önerim, çocuğunuzdaki görme problemini fark ettiğiniz andan itibaren kabullenme aşamasını en kısa zamanda tamamlamalısınız. Çocuğunuzun gelişim özelliklerini anlamaya ve bu yönde yapılacak eğitsel faaliyetlere yönelmeniz en doğru yaklaşım olacaktır. Çocuğun gelişim özelliklerini incelerken Fiziksel, dil, zihinsel, sosyal, duygusal gelişim alanlarının özellikleri üzerinde duracağım. Az gören çocuğun gelişiminde hareket gelişiminin ve bağımsız bir birey olabilmenin çok önemli olduğunu söylemiştim. Az gören bir çocuğun olumlu ve istendik yönde hareketlerini desteklemek ve bağımsız olarak davranabilmesi için bütün gelişim alanlarının eş zamanlı ve aynı yoğunlukta desteklenmesi gerekir. Çocuğumuzun gelişimini desteklerken bütün duyu organlarından faydalanırız. Az gören çocuk görme duyusunu yeterli düzeyde kullanamadığı için işlevsel görme çalışmaları ile öğrenme yöntemlerini doğru kullanarak görmeyi aktif olarak kullanmamız gerekir. Görmenin öğrenmede çok önemli bir rolü olduğunu hatırladığımızda öğrenmenin gerçekleşmesi için diğer duyuları, yani işitme, dokunma, tad alma duyularımızı da duyu bütünleme yaklaşımı içinde yoğun olarak kullanmalıyız. Görme yetersizliği olan az gören çocukları yaşıtlarıyla kıyasladığımızda gelişimlerinde bazı gecikme ve geriden takip etme durumu olduğunu gözlemliyoruz. Bu nedenle hızlı gelişme dönemi olan ilk aylar ve yıllarda doğumdan itibaren vereceğiniz yoğun uyaran her geçen gün çocuğun dinleme ve ilgi becerisini artıracaktır. Bu gerçeği hızlıca kabullenip hareket etmeye başlamalısınız. Çok renkli, aydınlık bir ortamda parlak, renkli ve ışıklı çıngıraklarla çocuğun ilgisini çekebilir. Aynı zamanda konuşup uyaranlar vererek algılamasını, dikkati geliştirmesini destekleyebilirsiniz. Renkli, parlak ve sesli oyuncaklar beyinde uyaran görevi yapar ve sinirler arasında yeni bağlantılar kurulur. Dolayısıyla öğrenme gerçekleşir. Bu faaliyetleri yoğun olarak tekrarlamak öğrenmeyi de kolaylaştırır. Çocuğa kendinizi tanıtmalısınız. Çevrenizdeki varlıkları, nesneleri ve objeleri çocuğa tanıtırken görme duyusunu kullanmaya özen göstermelisiniz. Yakın mesafede uyaranlar vermek ve yüzünüzü mümkün olduğunca yakın mesafede tutarak onunla konuşmanız öğrenmeyi kolaylaştıran etkili bir yöntemdir. Çocuğunuzun sizi tanıması, yüz hatlarınızı ayırt edebilmesi çok önemli. Bunun için anneler kırmızı bir ruj sürebilir, gözlerinizi siyah kalemle boyayabilirsiniz. Bebeklik döneminde çocuğun gelişimini olumlu yönde desteklemek, zamanı doğru kullanmak ve çocuğumuza görmeyi öğretmek istiyorsak daha programlı ve daha sistematik olmalıyız.
Uyku düzeni, beslenmesi, banyosu gibi ihtiyaçlarını karşılarken eş zamanlı olarak da sosyal, duygusal ihtiyaçlarına da ilgi göstermeniz gerekir. Masal okumak, müzik dinlemek, açık havada dolaşmak, egzersizler yapmak ve çeşitli oyuncaklarla oynamak bebekle yapılabilecek en etkili faaliyetlerdir. Çocuğunuzda sese ve nesneye yönelme becerileri geliştiğinde bir sonraki adımı daha karmaşık etkinliklerin yapılmasıdır. Bu süreçte çocuğun fiziksel olarak gerçekleştirdiği bağımsız hareketler, bilişsel bağlantıların kurulması için çocuğun motivasyonunu sağlayan etkinlikleri ve uyaranları arttırabiliriz. Örneğin çocuğun oturma becerisini kazanması için zihin ve beden olarak bu beceriyi gerçekleştirmeye hazır olması ve fiziksel olarak olgunlaşması gerekir. Fiziksel olarak bu olgunluğa erişen çocuk aynı zamanda sözel pekiştireçler, farklı bilişsel uyaranlarla desteklenerek oturma becerisini kazanmış olacaktır. Bu davranışlar çocuğun farkındalığını arttıran, motivasyonunu sağlayan ve davranışı öğrenmesinde etkili olan yöntemlerdir. Çocuğumuz 3 yaşına kadar sırasıyla oturma, emekleme, ayakta durabilme ve yürüme becerilerini gerçekleştiren çocuk eş zamanlı olarak agulama, sesler çıkartma,
Gelsin mi? Evet.
tuvalet alışkanlığını kazanma, yemek yemek becerisi, uyku alışkanlığı gibi birçok kazanımı da yapabilecek olgunluğa gelecektir. Bu kazanımları sağlıklı bir şekilde edinebilmesi ve gerçekleştirmesi için her anne babanın çocuğun gelişim özelliğini bilmesi ve kıyaslama yapmamaya özen göstermesi gerekir. Her çocuğun bireysel farklılıkları ve özellikleri olduğunu asla unutmayın. Bu noktada tek yapmamız gereken hareket alanı ve öğrenme ortamlarını doğru zemin ve materyaller düzenleyerek onlara güvenmek olmalıdır. Farklı gelişen çocukların en büyük dezavantajı ailelerin çocuğum zarar görecek kaygısıyla sürekli koruma ve yardımcı olma isteği içinde olmalıdır. Çocuğun ihtiyaçlarının çaba harcamadan karşılanması, istediği her şeyin önüne hazır gelmesi, insanın doğasında bulunan rahatlık ve konfora alışma davranışını tabii ki pekiştirecektir. Böylece çocuk hayatı deneyimlemeye ve öğrenme çabalarından vazgeçecek, dolaylı olarak da en çok üzerinde durduğumuz günlük yaşam becerileri ve bağımsız hareket gelişiminde akranlarını geriden takip edecektir. Bu durum aynı zamanda çocuğun bağımsız bir birey olmasını ne yazık ki zorlaştıracaktır.
Önemli bulduğum başlıkları sizlere bir kez daha tekrarlayarak altını çizmek istiyorum. Erken tanı, eşsel tanılama, değerlendirme, erken müdahale, en kısa zamanda durumu kabullenerek eğitime başlama, fazla uyaran verme, farklı farklı ortamlarda bulunma, kalabalıklarda bulunma, oyun oynama, sevgi, güven ve inanmak işlevsel görme eğitiminin olmazsa olmaz ön koşuludur. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın.